Temel kavram konusunda pozitif ve negatif sayıları tanıyoruz. A sıfırdan küçük, B de sıfırdan büyük olmak üzere ve N tam sayı olsun diyoruz. B üzeri N yani pozitif sayının tüm kuvvetleri pozitiftir. Negatif sayının çift kuvvetini alıyorsanız pozitiftir. Tek kuvvetini alıyorsanız negatiftir. Bir de arkadaşlar pozitif veya negatif olması önemli değil. Küçük sayıdan bakın A sayısı B sayıdan küçük. Ama burada A negatif B pozitif olmuş, aslında önemli değil. A B'den küçük olduğuna göre küçük sayıdan büyük sayı çıkartılırsa sonuç negatif olur. Tersi büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa sonuç pozitif olur arkadaşlar. X sıfırdan farklı ve N pozitif tam sayı olmak üzere X üzeri iki n yani üst çift sayıysa sonuç daima pozitiftir. Üst tek sayıysa x'in işaretiyle bu ifadenin işareti birbirine eşittir. Yani pozitifse pozitif, negatifse negatiftir. Daha önce temel matematik işlemlerinde görmüştük. Burada da tekrar edelim. Pozitif sayılarla işlem yapırken, yapılırken iki tane aynı işaretli sayının çarpımı ve bölümünün işaretleri nedir? Pozitif. Farklı işaretli sayıların çarpımı ve bölümü nedir? Negatif. Toplamada ikisi de pozitifse sonuç pozitiftir. İkisi de negatifse sonuç negatiftir. Biri pozitif, biri negatifse burada ne yapıyor muyduk? İşareti bilemiyorduk. Çıkartma işlemi yapacağız ama çıkartma işlemi sonucunda hangisi işareti büyükse, hangisinin değeri büyükse onun işaretini alıyoruz. Burada da aynı şekilde yine çıkartma işlemi yapıyorum ama hangisinin işareti büyükse onun işareti. Pozitif olan sayı büyükse pozitif, negatif olan sayı büyükse negatif sayı. İki pozitif sayıyı birbirinden çıkartınca burada da işareti bilemeyiz arkadaşlar. Bunu şöyle yapıyorum. Eksi içeri dağıtıyormuş gibi düşünün. Burada artı oldu. Eksi ile artının çarpımı eksi. Yani şuradaki işlemin aynısı oldu. Çıkar, ne, pozitif sayıyla negatif sayının toplamı. Nedir? Çıkartma işlemi yapacağım ama hangisinin işareti büyükse onun işaretini koyacağım. Burada da mesela yine aynı. Şu eksi içeri dağıtırsam bu eksinin olduğu yerde artı kalır. Artı eksi ile eksinin çarpımından da artı oldu. Yani arkadaşlar bakın yine negatif sayıyla pozitif sayının toplamı, yine işareti bilemem. Hangisinin işareti büyükse onu yazacağım ama çıkartma işlemi yapacağım. Buradaysa pozitif sayıyla negatif sayının farkı deyince şimdi eksi içeri dağıtınca arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımından bu ne olur? Artı olur. Şuraya yazalım. Ya ben tekrar yazayım. Şu eksi içeri dağıtınca dağılma işlemine göre burası artı oldu. Bu eksi ile bu eksinin çarpımından da artı geldi. Yani iki tane pozitif sayının toplamı gibi bu işlemin sonucu negatif olur. Şu işlemde bakarsanız eğer bu işlemde ise yine bu eksi içeri dağıttığımı düşünün. Şimdi eksi içeri atınca burada artı kaldı. Parantez açıyorum. Eksi ile artının çarpımından eksi geldi. İki tane negatif sayının toplamı. İki tane negatif sayının toplamı negatife eşittir diyoruz.